Kadınların kalbine giden yol nedir sizce?
Vallahi kadınların kadın şimdi <clears throat> otuz sene önceki kadınlar mı şimdiki kadınlar? O farklı.
Günümüz.
Günümüz kadınların kalbine giden yol para.
Neden para olduğunu düşünüyorsunuz?
Neden para olduğunu e, ekonomik şartlardan diyelim ya.
Geçmişe dönecek olsanız sizce bu durum nasıldı?
Geçmişe dönecek olursa o, o zamanki e, ekonomik ekonomi ya hı hı.
Yok yani onu durumu sormadım. otuz yıl önce dediniz ya, otuz yıl önce kadınlar nasıldı günümüze göre?
otuz, otuz yıl önceki kadınlar böyle basit değildi ya.
Ne açıdan?
Ne açıdan? Bir duruşları vardı. E, konuşmaya şey yapardın böyle, nasıl diyeyim? E, bir şey söyleyeceğin zaman onu düşünürdün. Böyle rahat konuşamazdın. Şimdiki kadınlar tam tersi oldu. Yani bir basitlik var ya.
Günümüz Türkiye'sinde peki kadın ve erkek her anlamda eşit mi?
Her anlamda eşit değil. Her anlamda derken ha, hukuksal olarak, yasal olarak eşit. Ama her açıdan olmuyor. Mesela güç bakımından eşit değil. O yaratılış şeyinde eşit değil ama o yaratılış hariç her bakımdan eşit olmalı diyelim.
Yasalarda nasıl?
Yasalar yetmiyor abi. Caydırıcılık yok ya. Caydırıcılık yok. Yani günümüzde kadına şiddet çok artmış vaziyette.
Artmış vaziyette. Nasıl önlemler alınmalı peki?
Na, nasıl önlemler alınmalı? Dünyaya bakacaksın. Avrupa'ya bakacaksın. Onlar nasıl önlediyse, yani bu sadece de cezaların caydırıcılığı olmayan da bitmiyor. Sadece cezalara da değil. E yine temel eğitime dayanıyor. Eğitim olmazsa, ekonomik özgürlük olmazsa, insanlara cebinde para olmazsa, e, önce eğitim ama. Eğitim, insanlar bilinçli olmazsa, cebinde de para olmazsa böyle şeyler yapıyorlar işte o.
Te- teşekkür ederiz.